Ay ben çok bu obur değil.
Uy ben, ben yemek satıyorum. İster misiniz? Yemek satıyorum. İster misiniz?
Ay, ay buzdolabında az yemek varmış ya. Gideyim de kafe, decede, kafeden birazcık yemek alayım.
Yemek de bu pasta var, bu yemek var, bu yemek var. İster misiniz? Dünyanın en...
Hey hey hey. Öyle yemek satılmaz ki.
Ne ne ne?
Abarttın iyice. Tamam gelecek işler işte.
Pastaya bunu alabilirsiniz.
Hmm, ben bir seçeyim hangisi.
Sana geri getirmeyi unutma.
Hmm, ben şunu seviyorum en çok.
Sana geri getirmeyi unutma.
Tamam.
Ay aş yemeğim tadı. Neyse yarısını da ben yerim. Ben de yarısını yeme.
Ay getirdim.
Bitirmişsin.
Parasını para kaç lira? Ay, ay, ay para kaç mini kuruş?
iki T L. İyiyim iki T L.
Hayır T L değil mini kuruş diyeceksin. iki T L.
Mini turuş.
Bak öyle değil, bak bak bak. Ben dinle şimdi diyecektim. elli mini kuruş diyeceksin.
Yeni mini turuş.
Al.
Hı. Yeni bitirmişsin, yeniden yapıp.
Oy, buzdolabımdan biraz daha bir şey yiyeyim ben ya.
Ben de şu yemeği. Ay ben su duş.
Aa, şu etleri yiyebilirim çıkartıp çıkart.
Ben su duş dolabı birisinin duş dolabından bir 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 iki tane bir şey almalıyım ama vermiyorlar. İşte ben de komşudan alırım. Aha su komşudan alabilirim. Te te te.
Ne oldu?
Ben biraz benim yemeğim biraz az da acaba senin dolabından bir tane yemeği alabilir miyim? O kadar da çok değil ama.
Tamam sana verebilirim bir şey ama gel getir.
Tamam. Ben açarım istersen.
Ay, yok. Sana bir hediye olarak ben ne veriyorum biliyor musun? Dev hamburger paketi. Oo, oo, al.
Oo, bu da bayılırım be de yiyeyim ya. Yiyeyim.
Ay ben de şunu yiyeyim.
Yani o içiliyor. Ben de içeyim şurada. Ay ya, bu da açılmaz bir şey. E, İçinde bir şey yok. Aa varmış çubuk şeyler. Mesela? Başka yok mu?
Var. Var bir sürü. Bir daha var. Bir daha süt dökük.
Götürmüyor işte.
Dökülürsen eline alacağım.
Aa aldım. Neyse ben çubukları. Sakın bunları alma.
Ay et. Ay et. Ay et bitti. Ben de bir su etin suyunu mu içsem aynen.
Ay dostum valla.
Ay ben dondurma yiyeyim. Hmm.
Bitirdin mi?
Bitirmedim daha. Hmm.
Tamam.
Yerini yiyeyim. Bu bitti alın. Yum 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 yum.
Poşete koy sana. Al ver. Yedi. Tamam yedi. Artık var.
Hey.
Ne?
Ben senin evinde çalışmak istiyorum ama biraz dışarı çıkmak istiyorum. Hı?
Hayır.
Alama.
Hayır. Ya benim bir çalışana ihtiyacım yok.
Bu kimin içi?
Benim. Şunu geri buzdolabıma koy.
Ay ben şeyden bir komşu, yani tane şey aşağı tatın dolabından bir şey alayım farklı komşusuna. Hey.
Ve artık bir şey veremem.
Hayır farklı komşu.
Ha.
Hey.
Sen konuş. Konuş.
O ne?
Farklı konuş. Ay aşkım sen mi geldin işte? He ben geldim. Ya bu evde. Ay aşkım sen mi geldin? Bu buzdolabının kapağı neden böyle? Hı? Neden böyle? Söyler misin? Sen söyler misin? Buzdolabının kapağı böyle kapatılmaz diye eğitmedim mi?
Ben şu farklı komşularının şeyini çalayım. Tıt tıt tıt.
Ya şunlar da aç.
Tıt tıt tıt.
Heh oldu.
Tıt tıt tıt.
Ay kapı çalıyor, ne oldu?
Ben biraz dolabınızdan bir şey almak istiyorum da bir şey, aşağıda dolabının şeyinden olur.
Kalmadı ki orada yemek.
Benim ben süt istiyorum ama.
Çocuğum git marketten süt al sana, gidilir komşunun sütü mü istenir? Ayıp ya ayıp. Allah Allah.
İyi tabii kapatayım. Burada süt, süt var mı? Tatacı, Tatacı Bey burada süt var mı?
Aşkım sen otur. Yok.
Ya ama Tomsu de, de değil mi Tomsu?
Ee, neyi ben dedim?
Su şey marketten git su al ya şey, süt al dedin ya. Ama yokmuş o tasadaki bey yemiş.
Ben de bileyim çocuğum, ben de bileyim işte, ben aldım sütü, sonra da sütü aldım bitirdim. Yarısı kaldı, o da boş.
Sen niye ben için dedin? Neyse ben de su.
Ev ne oldu lan az önce?
Hiçbir şey. <laughs>
Ya ev mi sallandı ya? Bir daha yapma. Aşkım ben de oturacağım çekil. Yan yana oturak mı? Olur bey. Sığmadı oy.
Değil mi?
Ben sığmadık ki. Heh sığdık. Birazcık saçma sapan sığmadık mı? Ya sığdık işte bey. Kızdı. Ya üf, dur ya. Kim yapıyor onu?
Ben yapmıyorum. Ben sadece geçiyorum buraya.
Çek evimizin çatısını. Ben oraya. Aşkım ben gidip yukarıdaki yere oturuyorum. Herhalde seyirciler görmedi orayı. İki kişilik olmayabilir ama burası yukarıda yer var.
Anne, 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 anne.
Ben de şu küçük yere oturayım. Orada bebekler için.
Ne oldu tısım söyle. Ben bir tane buradan pasta almak istiyorum. Ee, tamam.
Ay oturuyorum.
Pasta alayım da şurada yiyeyim oturup.
Ay karnım acıktı. Karnım acıktı benim.
Hey ya, ben buradan bir tane şey alabilir miyim? Ne olur.
Ketçap içeceğim ben.
Dur, o da, dur ortasaya gelin de şey yapacağım.
Ben ketçap içeceğim bu cesaretimi toplam. Yandım, yandım, yandım. Dur biraz daha iç.
Ay,
Ay, ay, ay, ay, yandım.
ay ya. Sıradaki, sıradaki. Hadi. Hadi sırayı beklesin.
Ay. Ay. Ay o sonra. Ay çok acı. Sen içine acı biber koymuşlar.
İster, istersen süt içebilirsin, yanman geçer.
<laughs> Soğuk bir şey var mı? Ay yanıyorum. Aa şu havuzumuza atlayayım. Bulup, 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 bulup.
Sen bir tavşansın, giremem suya.
Tavşan değilim ben, kanguruyum. Tavşan demeye keser misin bana?
Sen tavşansın ama.
Oh. Ya tavşan değilim. Kulaklarım var diye beni ne tavşan sanıyorsun?
Baba yaklaştırma.
Ben sa ben sadece kanguruyum. Bana tavşan deme. Oh. Bulup, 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 bulup.
Ey, ey tasadaki yok ya, değil mi? Tasada.
Ay rahatladım. Ay rahatladım. Ay ay. Ay sırayı bekliyorum şuradaki yemek.
Hey, ben bir tane nasıl yemek?
Ay yandım.
Ben şu yemekten alabilirim. Hangisi? Bak bu. Tamam, alabilirsin. Al bakalım. Sıradaki.
Ben de şundan alabilir miyim bir tane?
İyi. Ay bir tane şeyim vardı. Onu da ben alacaktım. Hadi başta yemeği de alsın. Ha? Nerede bu yemek? Bir tane yemeği desin. Hı?
Yam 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 yam.
Ay sütümü de iç.
Yam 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 yam.
Ay sütümü de iç.
Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ben de saçma bir şeyim ya. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam yam. Çocuğum ne yapıyorsun böyle yemek? Orada tamam özür dilerim. Alın bitti. Su da duruyor.
Ay götüreyim geriye.
Aynen burada burada. Bu ne için getirdiniz ya? Neyse bu da böyle de, bu da böyle delidir ya. Benim su da satmam gerekiyor. Benim süt yapmam gerekiyor. Süt, süt var mı bu marketlerde? Süt var mı?
Ay ben dolaştım birazcık. Artık bitti ketçapta. Ay.
Ay süt var mı markette? Ha?
Yok yok.
Sana demiyorum ki evde ki. Süt satmam gerekiyor ya.
Ay. Ben birazcık can dondurma çekti. Ben şu aşağı kattan dondurma alacağım. Şöyle çıkartalım. Dondurmaya kola girmiş. Hı. Ay artık yiyebilirim.
Ben size bir sürü yemekten alayım. Bundan, bundan, bundan. Tamam.
Kova burnuma yapıştı. Vallahi kova burnuma yapıştı.
Dur kesatayım. Ya.
Sağ ol.
Hadi yemek almaya gelsin. Bütün yemekleri ben yiyeceğim.
<coughs>
Ben dünyaya kadar olmak istiyorum.
Başka bir şey varmış. Da bir bakayım. Hmm, süt içsem mi? Yok, kola içeceğim.
Yum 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 yum.
Am,
Yum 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 yum. Am yum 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 yum. Am yum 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 yum.
Ay,
Yum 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 yum.
doydum. Başka bir şey var mı şurada?
Yum.
Um, süt var. Süt. Süt. En azından dondurma fırladı.
Yam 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 yam.
Ay yiyebilirim artık.
Yemek almaya gelsin hadi. Yum yum. Zaten yemeğim de bitti ya. Of ya.
Markette su var mı bir bakayım. Hmm, süt var mı? Oy. Süt var mı market? Ya acaba ya. Var mı ya? Var mı?
Hadi sütü bunda gör.
Aa, sen verdin demek.
He ben aldım, ne olmuş ki?
İyice ben şu satmalıyım. Neden ben, ben gelmeyince alıyorsun?
Çünkü çünkü bu süt benim, bana ne? İlk ben aldım. Hem bu markette satılıyordu. Kim alırsa onun kullanma hakkıdır.
Hayır, asıl ikisini de tullanma şeyi var hastanın.
Hayır, asıl benim. İlk kim aldıysa o kullanır. Tamam mı? Anladın mı?
Sen sanki bir şey anladın. Ne olmuş? Ee, ne olmuş? Ee, ee.
Şu an çok saçma sapan konuşuyorsun. Onun farkında olman gerek. Şu an seninle uğraşamam. Karım bekliyor beni.
Ona ne derse onu yapmalısın.
Hayır siz nesiniz ya? Mahalle çetesi misiniz ya? Kedi çetesi misiniz?
Hayır, ben bir telebetim. Tony sen telebetim. Bir daha sus veremezsin bana.
Bu sütü size vermeyeceğim. İstediğiniz kadar çekiştirin.
Ben de sizin şeyi nasıl döverim?
Neyimize?
Dolabınızı.
Hayır ben bunu çok seviyorum. Bu benim aşkım. Ben, bu benim aşkım işte. Aşkım dediğim bu.
Orada tolanızı uzatmayın. Yemek yiyor çocuğu. Ye sen ye ye. Ona karışmıyor. Ye ye sen. Tamam.
Ay şuradan birazcık lokma alayım ya. Ayım.
Hey yapmasana.
Ben de yiyeceğim be birazcık. Hop, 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 hop.
Pastayı ben yiyeyim. Yam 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 yam. Hey ver onu çabuk.
Yiyorum be. Şunu çıkartayım da yiyeyim.
Öyle yenilmiyor.
Yeniliyor. Ay ilk elma aldım. Acaba bu benim kıvırcıklı tokam mı olsa? Ay.
Hayır o bizim yememiş.
Sus sus sus. Şöyle bak nasıl yiyeceğim arkadaşlar arkadaşlar.
Sen sus. Aa, süt vermiş.
Hey. Bak bak. Gördüğünüz.
Hadi ver ya şunları. Tabağı da ver.
Uy rahatladım valla.
Allah Allah bir.
Ben artık evime gireceğim.
Allah Allah bir de şeyimi sarmaz. Babasını tat. Şunu tatar mısın? Şunu tat.
Ver ver.
Takamamdım.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın da kızım, hadi kapatalım.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel videolar göndermeyi unutmayın. Bu arada kaç like gönderin biliyor musun? Biz birazcık fakiriz. O yüzden ben kusura bakmayın. Bir tane yüz bin like isteyeceğim. Herkes gelsin video kapanışına.
Ben, ben gelmem böyle.
Gelin gelin gelin. Gel, gelin gelin.
Ben burada yiyeceğim.
Gelin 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 bakayım. Videoya gelin, size kapanış yapacaksınız. Heh, e, sus ben yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar video.
Siz sadece duracaksınız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben, güzel videolar göndermeyi, yüz bin like atmayı unutmayın. Biz fakir şimdi başka kal.